Arkadaşlarım sıcağı sıcağına soru çözümüyle yine birlikteyiz. Ülkemizin iklimini öğrendik. Hadi şimdi buyurun sorusunu çözelim. Hemen ilk sorumuz gelsin bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sorumuz bize der ki belli bir sıcaklıkta bir metreküp havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem denir. Yani havanın nem taşıma kapasitesidir maksimum nem. Hava ısınırsa eğer hava genleşeceği için nem taşıma kapasitesi artar, maksimum nemi artar. Hava soğursa büzüşeceği için nem taşıma kapasitesi yani maksimum nemi azalır. Peki soru ne diyor bize? Buna göre Ocak ayında evet verilen alanlardan hangisinde maksimum nem daha azdır diye sormuş. Arkadaşlarım yılın hangi zamanını alırsanız alın. Yıllık ortalamalarda da, kış dönemi yani Ocak ayında da, yaz dönemi yani Temmuz ayında da ülkemizin en soğuk yeri Erzurum Kars platosudur. Onun içindir ki ülkemizde maksimum nemin düşük olduğu yer Erzurum Kars platosu olacaktır. Yani adam bize maksimum nemi göstermiş ama aslında sıcaklığın düşük olduğu yeri soruyor. Peki cevabımız E seçeneği olmuş. Diğer sorumuzla hemen devam edelim. Diyor ki aşağıda verilen kentlerden hangisinin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark daha azdır? Arkadaşlarım gerçek sıcaklık o anda orada var olan sıcaklıktır. Yani termometrenin gösterdiği sıcaklıktır. Bu tamam. İndirgenmiş sıcaklık ise o merkezin deniz seviyesine indirilmiş, indirgenmiş sıcaklığıdır. Nasıl bulunuyor? Arkadaşlarım biz yükselirken her iki yüz metrede bir santigrat derece kaybediyoruz. E şimdi yükselirken kaybettik kaybettik sıcaklığı. Var olan sıcaklığımıza yani gerçek sıcaklığa o yükselirken ki kaybedilen sıcaklığı eklediğimizde indirgenmiş sıcaklığı bulmuş oluyoruz. Atıyorum adamın yükseltisi dört yüz metre. dört yüz metreye çıkana kadar iki santigrat derece kaybetti. Kaç derece ölçmüştü sıcaklığını? beş derece olsun mesela. O iki dereceyi de üstüne ekliyorsun. Bir bakıyorsun ki indirgenmiş sıcaklığı yedi santigrat derece oluyor. Peki şimdi o zaman gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkı düşündüğümde eğer bir merkezin deniz seviyesinden yükseltisi fazlaysa gerçekle indirgenmiş arasındaki fark fazla olur. Eğer yükseltisi az ise gerçekle indirgenmiş arasındaki fark az olur. E o zaman şimdi sorumuza baktığımızda daha azdır diyorsa yani adam ne demek istiyor? Hangisinin yükseltisi az diyor.
Yükselti az diye sormuş. Bakalım. Antalya, Konya, Erzurum, Ankara, Gümüşhane. E şimdi sevgili arkadaşlarım bakınız lütfen. Antalya dediğimiz yer deniz seviyesinde, şehir merkezi deniz seviyesinde bulunan bir yer değil mi? Evet. E, o zaman böyle bir durumda e, Antalya'nın gerçek ve indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkı en az olacaktır. Hatta gerçek ve indirgenmiş arasında fark yok. Niye? Zaten deniz seviyesinde. E bakıyorum Konya yaklaşık sekiz yüz metre, e Erzurum bin sekiz yüz metre, Ankara desen hakeza yine sekiz yüzlerde, Gümüşhane dokuz yüz bin metreler civarında. E doğal olarak ki bunlarda fark daha fazla, Antalya'da daha az olacak. Ülkemizde değerlendirirsek şöyle düşünebilirsiniz. Marmara bölgesi gerçek ve indirgenmiş arasındaki farkın az olduğu, Doğu Anadolu ise gerçek ve indirgenmiş arasındaki farkın fazla olduğu bölge olarak karşımıza çıkar. Peki o zaman diğer sorumuzla devam edelim. Türkiye Ocak ayı indirgenmiş sıcaklık haritası verilmiş. Buna göre en düşük sıcaklıkların Kuzeydoğu Anadolu'da görülmesinde. Arkadaşlarım dikkat. Lütfen çözerken şöyle yapın siz de. Yukarıdaki cümle muhakkak okunacak. Bu cümle aslında sorunun yarısı. Size neye bakmanız gerektiğini söylüyor. Dikkat et. Şurada ne dedi? İndirgenmiş sıcaklık dedi. İndirgenmiş sıcaklık var ise artık yükselti yoktur. İndirgenmiş sıcaklığın olduğu yerde yükselti olmaz. O zaman gibi durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenemez. İndirgenmişi verdiyse işin içerisinde kesinlikle ve kesinlikle yükselti olamaz arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Peki hocam karasallık şiddetinin fazla olması en düşük sıcaklıkların burada ölçülmesinde etkili olmuş olabilir mi? Evet. Zaten bahsettiğin yer sert karasal iklim bölgesi. E doğal olarak ki buranın sıcaklığının düşük olmasında karasallık etkili. Peki enlem diyor. Arkadaşlarım, arkadaşlarım dikkat edin, bakın enlem çizelim mesela. Şu bir enlem olsun, şu da bir diğeri olsun. E dikkat edin, güneydeki adamın sıcaklığı kuzeydeki adama göre daha düşük. E o zaman en kuzeydeki soğuk olsaydı evet enlemin etkisi olabilirdi. Ama şu anda enlem etkisinden bahsetmemiz mümkün değil sevgili arkadaşlarım. En düşük sıcaklıklar kuzeyde değil daha güneyde olan bir merkezde ölçülmüş. Onun için enlem de burada etkisiz. Hangisinin etkili olduğu söylenemez diyor. Dikkat, bir ve üçün etkisi yok. Doğru cevabımız Edirne seçeneği olacakmış sevgili arkadaşlarım. Unutmayın.
İndirgenmiş sıcaklığın olduğu yerde asla yükselti olmaz. Aklınızda bulunsun. Peki devam edelim. Diğer soru. Meltem rüzgarları gün içinde kara ve denizlerin farklı ısınmasına ve buna bağlı olarak ortaya çıkan basınç farkı sonucunda oluşan rüzgarlardır. Bu rüzgarlar kara, deniz meltemi ve dağ, vadi meltemi şeklinde adlandırılıyor ve bu ikisi arasında yön değiştiriyor. Hatırlayın lütfen. Gündüz denizler soğuk, serin oluyordu. Karalar sıcak oluyordu. E, denizler üzerinde yüksek basınç, karalarda alçak basınç ve hava hareketi denizden karaya doğru gerçekleşiyordu. Deniz meltemi. Akşam olduğunda ise karalar çabuk soğuyordu. Denizler daha ılık oluyordu. E bu sefer de karalar soğuk olduğu için karadan denize doğru bir esinti. Bunun adı da deniz meltemiydi. Dağ vadi meltemlerinde günün ilk saatlerinde dağ dorukları daha çabuk ısınıyordu. Vadi içi daha serin. Hava hareketi vadiden dağa doğru gerçekleşiyordu. Vadi meltemi. Akşam olduğunda dağ dorukları çabuk soğuyordu. Vadi içi biraz daha sıcak ve dağlardan vadiye doğru hava akımı gerçekleşiyordu. Dağ meltemi. Güzel. Peki diyor ki buna göre aşağıda verilen kentlerden hangisinde meltem rüzgarlarının görülme olasılığı daha azdır diyor. Yani sevgili arkadaşlar bahsettiğin yer bir kere deniz kenarında olmayacak. Doğru mu? Deniz kenarında olursa bir kere Karadeniz meltemi olur. Güzel. Deniz kenarında olmayacak. Artı bahsedilen yerde dağ da olmayacak. Yer şekilleri sade, dümdüz bir yer olacak. Ben olsam bak daha şıklara bakmadan şunu düşünmelisin. Konya gibi bir yer, Şanlıurfa gibi bir yer ararsın seçeneklerde. Daha soruya bakmaya, soruyu okuduğunuzda şıklara bakmadan kafanızda bir şeyler şekillensin diye söylüyorum bunu. Hangisinde daha azdır diyor. Hocam Aydın'dan bahsediyorsun. Bir kere Aydın'da dağ vadi meltemi de olabilir, Karadeniz meltemi de olabilir. Iğdır'da dağ vadi meltemi olabilir. Yanı başında Ağrı Dağı var bir kere. Malatya olabilir. E çünkü etrafı dağlarla çevrili bir alan, dağ vadi meltemi görülebilir. Balıkesir'de Karadeniz meltemi görülebilir. Ama Urfa, hocam Urfa'da Karadeniz meltemi oluşuyor olabilir mi? İmkansız, deniz yok. E şimdi dağ vadi oluşuyor olabilir mi? Hayır, dağ yok. E o zaman Urfalılar Meltem'i tanımazlar. Urfalılar Meltem kimdir bilmez. Değil mi hocam? Peki, devam edelim haydi o zaman. Güzel, devam. Tabloda boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi gelmelidir diyor. Merkezlerin en fazla en az yağış alan dönemlerini sormuş. Şimdi bakalım. Karadeniz ikliminden Rize'yi vermiş mesela. Rize'nin en fazla yağış aldığı dönem sonbahar, en az yağış aldığı dönem ise ilkbahar dönemidir sevgili arkadaşlarım. Bu tamam.
Ve yamaç yağışları görülecek. Konya en fazla yağış aldığı dönem karasal iklim bölgesi değil mi? Evet. O zaman en fazla yağışını ilkbahar döneminde alacak. En az yağışını yazın alacak ve burada konveksiyonel yağışlar yani yükselim yağışları görülecek. Muğla'ya bakıyorum. Bir Akdeniz iklimi görülen ilimiz. En fazla yağış kış dönemi, en az yağış yaz dönemi ve ve Akdeniz ikliminde hakim olan yağış oluşum biçimi cephe yağışlarıdır. O zaman ne arıyorum? İlkbahar, ilkbahar, cephe. İlkbahar, evet. İlkbahar, cephe. Hemen A seçeneğinde çıktı zaten karşımıza şeklinde düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Güzel soru. Devam edelim. Başka bir soruyla. Diyor ki haritada taranarak gösterilen alanlardaki toprak tipleri ile aşağıdaki toprak tipleri eşleştirildiğinde hangi toprak tipi açıkta kalır diye söylemiş. Şöyle yapmıştık, hatırlayın lütfen. Biz iklim bilgisinin peşine topraklarımızı bağladık. Çünkü ben şöyle dedim size, e, toprak iklimin çocuğudur. Yani onun özelliklerini yansıtır. İklimin özelliklerini toprakta da görmeye çalışacağız diye söylemiştik. Peki şimdi iklim bilgisi içerisinde bunun sorularını da çözmüş olalım. Bakalım mesela seçeneklerden gideceksiniz böyle bir soruda eşleştirme yapmak için. Alüvyal topraklar diyor. Alüvyal toprakları ben delta ovalarında görebilir miyim? Evet. Baktım hemen delta var mı? Evet. Çukurova deltası var. Hemen onu eledim. Onu gördüm. Açıkta kalanı soruyor, dikkat et. Biri eşleşmeyecek. Hemen devam ettim. Çernozyom topraklar. Çernozyom nerede hocam? Erzurum Kars platosunda. Erzurum Kars platosunu vermiş mi? Evet. O zaman işaretledim. Kahverengi orman toprakları. Genel itibariyle Karadeniz'de görülen topraklar mıydı? Evet. E o zaman Karadeniz'de bir yer vermiş mi diye baktım. Vermiş. Hatta doğuya doğru gidildiğinde hatırlayın topraklar yıkanıyordu. Bizim Doğu Karadeniz, Karadeniz'imizde biraz daha böyle lateritimsi topraklar ortaya çıkıyordu. Yıkanma oranı fazla, tuz ve kirecin az olduğu asit özellikli topraklar çıkıyordu. Kahverengi ormanın biraz daha fazla yıkanmış hali diye düşünebilirsiniz. Peki devam ediyorum. Kahverengi bozkır toprakları. E bozkır dediğin şey karasalın bitki örtüsü zaten. E yani o zaman kahverengi bozkır toprakları karasal iklim bölgesinde olacak mı? Evet. E verilen alan kahverengi bozkır topraklarının görüleceği karasal iklim bölgesi mi? Evet, o da var. E ne kaldı? Terra Rossa. Terra Rossa topraklar Akdeniz ikliminin topraklarıdır. Akdeniz'de herhangi bir yer vermemiş, dikkat et. E, burası Çukurova. Orayı Akdeniz toprağı diye almayacaksınız. Burası Çukurova olduğu için alüvyon toprakların bulunduğu bir alan olarak karşımıza çıkacak. Peki. Toprakları da hatırlamış olduk. Devam edelim. Yukarıda verilen Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerinden hangileri alçak basınç alanıdır? Şimdi arkadaşlarım biz ülkemizdeki basınç merkezlerini konuşurken şöyle dedik.
Ya termik kökenlidir ya da dinamik kökenlidir. Sıcaklıkla açıklayabiliyorsan kökeni termik, sıcaklıkla açıklayamıyorsan dinamik diye konuşmuştuk. Onları da hatırlatıyorum size şimdi tekrardan. Şöyle demiştik, eğer bir yerde hava sıcak ise hava yükselecek ve genleşecektir. Doğal olarak ki yere uygulayacağı baskı az olacak ve bu da o merkezde basıncın az olmasını sağlayacak. Ama hava soğursa gazlar büzüşür. Büzüşürse ağırlığı artar. Ağırlığı artarsa aşağı doğru inmeye başlar. Gazlar aşağı doğru iniyorsa yere uygulayacağı baskı artar. Orada da yüksek basınç alanı oluşur şeklinde söylemiştik. Dikkat edin, kökenini sıcaklıkla açıkladık. Bunlar tamam. Sıcaklıkla açıklayamadıklarımız dünyanın dönüşüne, yani günlük hareketine bağlı olarak oluşmuş basınç merkezleriydi. Bunlardan da yine ülkemizde iki tane vardı. Ne demiştik? Doğudan gelenlerde Sibirya termik yüksek basıncı kuzeydoğudan geliyordu. Basra termik alçak basıncı ise güneydoğudan geliyordu. Diğer tarafa baktık. İzlanda dinamik alçak basıncı kuzey, e, şey, kuzeybatıdan ve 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 güneyde de Asor vardı sevgili arkadaşlarım. Asor dinamik yüksek basıncı ise güneybatıdan gelen basınç merkezleri idi. Peki şimdi bunların hangilerinin alçak basınç olduğunu soruyor. Dikkat edin, Asor dinamik yüksek basınç alanıdır. İzlanda dinamik alçak basınç alanıdır. Sibirya termik yüksek basınç alanıdır. Basra termik alçak basınç alanıdır şeklinde söyledik. E alçak basınç diyorsa İzlanda bir alçak basınç, Basra bir alçak basınç alanı. Yani cevabımız iki dört seçenekleri olacak. Yani Denizli seçeneğinde verilmiştir sevgili arkadaşlarım. Peki devam edelim. Başka bir soru gelsin. Türkiye'de nemlilik ve yağış koşulları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. Yükseltiden dolayı Hakkari çevresinde yıllık yağış miktarı fazladır. Evet, Hakkari yüksek bir yer ve Türkiye'nin fazla yağış alan yerlerinden bir tanesidir. Dikkat etmek lazım buna. Karadeniz kıyılarında yıl boyunca bağıl nem oranı yüksektir. Bağıl nem neydi? Havanın yağış bırakma ihtimali şeklinde düşünebiliriz demiştik soru çözerken. Peki yıl boyunca yağış bırakma ihtimalinin yüksek olması demek, yıl boyunca yağış alan bir yeri ifade ediyor mu? Evet. E peki bizim Karadeniz kıyılarımız böyle bir yer mi? Evet. O zaman bu bilgi de doğru. Kış mevsiminde Türkiye genelinde cephesel yağışlar yaygındır. Evet, hatırlayınız, cephe yağışları ülkemizin matematik konumu ile ilgiliydi. Ülkemizin genelinde kış döneminde cephe yağışları görülüyor zaten şeklinde yorumlanabilir.
Ege kıyılarında en fazla yağış alan yer Menteşe yöresidir diyor. Evet. Menteşe'de hatırlayınız dağlar kıyıya paralel uzanmaya başlıyordu. Normalde Ege'de dik geliyordu. Menteşe'ye geldiğimizde paralel. E böyle bir durumda da denizden nemli hava gelip yamaç boyunca yükselip yükselip yağış bırakacaktı. E o zaman Menteşe kıyıları Ege'de fazla yağış alan yerdir. Doğrudur. Erzurum Kars çevresinde en fazla yağış kış mevsiminde görülür diyor. Aa, Erzurum Kars platosu dediğin alan sert karasal iklim bölgesidir. Sert karasalda da en fazla yağış yaz döneminde gerçekleşir. İlkbahar sonu yaz başlarında görülür. Kışın alınan kar yağışı çok fazla değildir burada. Erzurum Kars platosu bizi birazcık yanıltır. Çünkü sıcaklık hep sıfırın altında olduğu için kış döneminde kar yağar erimez. Yerde kalır. Kar birazcık üstüne yağar, erimez, yerde kalır. E sürekli yerde kar gördüğümüz için çok fazla kar yağıyormuş gibi algılarız. Ama bu doğru bir durum değil. Erzurum Kars platosunun yazın aldığı yağmurlar kışın aldığı kardan daha fazladır sevgili arkadaşlarım. Onun için doğru cevabımız Edirne seçeneğinde olacak. Diğer sorumuz gelsin. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru demiş. Yukarıda Türkiye'de bulunan bazı bitki toplulukları, bunlara ait bilgi verilmiş. Hangisiyle eşleştirelim diyor. Bitki örtülerine bir bakalım. Kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucunda ortaya çıkan bitki formasyonları makilerdir sevgili arkadaşlarım. Bunların biraz detaylarına açıkçası e, ekonomik coğrafya kısmında gireceğim. Ormancılık kısmında bunları daha detaylı bir şekilde değerlendireceğim. Ama şimdiden de bir fikriniz olsun. İklimin peşine bitkileri de bağlamış olalım. Makilerin tahrip edilmesi sonucunda ortaya çıkan e, çalı formasyonu sevgili arkadaşlarım garik diye adlandırılıyor. Garik diye adlandırılır. Ormanların tahrip edilmesi sonucunda ortaya çıkan ot formasyonu demiş. Ot formasyonu antropojen bozkırlardır. Antropojen bozkır diye adlandırılıyor. Yani insan eliyle oluşturulmuş bozkırlar diye düşünebilirsiniz. Yani ne arıyorum? Maki, garik, antropojen bozkır. Maki, maki, garik, antropojen bozkır. D seçeneğinde verilmiş. Dediğim gibi ekonomik coğrafyada ormancılık kısmında daha detaylı konuşacağız ama bir bilginiz olsun bununla ilgili de. Peki devam. Haritada gösterilen Çanakkale, Ankara, Erzurum illeri yaklaşık aynı enlemde bulunuyorlar. Güzel ama farklı iklim koşulları yaşanıyor bunlarda. Peki hangisi bu iklim farklılığının nedenlerinden biri değildir diyor. Bakalım hemen.
Arkadaşlarım yükselti etkeni olabilir mi? Evet. Niye? Biri deniz seviyesinde. Biri orta halli sekiz yüz metrelerde falan. Diğeri bin sekiz yüz metre. E o zaman bu farklılıkta yükselti etkeni var mı? Kesinlikle ve kesinlikle evet. Devam ediyorum. Hocam nemlilik. E deniz kenarında karasal, sert karasal. E karasallık yani nemlilik azalıyor, karasallık artıyor. E o zaman nemin etkisi var. Nemin etkisinin olması demek denize uzaklık da bu iş üzerinde etkilidir demek. Deniz kenarında olan alanda daha ılıman iklim koşulları görülüyor şeklinde yorumlanabilir. Güneş ışınlarının geliş açısı diyor. Arkadaşlarım bunlar aynı enlemde bulunan merkezler. Aynı enlemde ise güneş ışınları aynı açıyla geliyor demektir. Yani aynı açıyla geliyorsa iklim koşullarının farklılığında güneş ışınlarının geliş açısı etkili olamaz. O zaman doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Hakim rüzgar yönünden bahsediyor. Evet, kuzey sektörlü rüzgarlar alıyorsa sıcaklığı daha düşük olabilir. Güney sektörlü rüzgarlar alıyorsa sıcaklığı daha yüksek olabilir. Yani sıcaklıkların iklim koşullarının farklı olmasında etkili olur ama hiçbir şekilde güneş ışınlarının geliş açısı etkili olmaz. Peki devam. Başka bir özellik. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde yıllık yağış miktarı daha fazladır? Arkadaşlarım deniz kenarında olan alanlarda fazladır. Yükseltisi fazla olan alanlarda fazladır. Güzel. Deniz kenarında olan alanlardan seçmek zorunda kalırsan eğer dağların kıyıya paralel ve yakın olduğu alanlar, yüksek olduğu alanlar tercih edilmelidir. Aklınızda bulunsun. Bakalım hemen. Toros dağlarının dikkat et kuzey yamacı. Arkadaşlarım Torosların kuzey tarafı İç Anadolu'ya bakmıyor mu? Evet. İç Anadolu'ya bakan yani karasallığa bakan bir yerde yağış nasıl fazla olacak? Olmaz. O zaman gitti. Aydın dağlarının <clears throat> güney yamaçlarında diyor. Aydın'ın güney kuzeyle bir alakası yok. Niye? Kıyıya dik uzanan dağlar var. Denizel hava iki tarafa da geliyor hocam. Onun için etkili olan bir unsur değil. Ülkemizin fazla yağış alan yeri de değil. Doğu Karadeniz dağlarının evet güney yamacı dedi. E, Doğu Karadeniz dağlarının güney yamacı Doğu Anadolu'ya bakıyor. Yani karasallığa bakıyor. E karasallığa bakan bir yer fazla yağış alıyor olamaz. Gitti. Küre dağlarının <clears throat> kuzey yamacı diyor. Küre dağları biliyorsunuz Batı Karadeniz'de Sinop Kastamonu arasında bulunan bir dağlık alan ve bunun dikkat et kuzey yamacından bahsediyor. Kuzey yamacı Karadeniz'e bakıyor mu? Evet. E o zaman denize bakan taraf, dağlar kıyıya paralel, e yükselti nispeten fazla. E o zaman gelen nemli hava oraya yağış bırakacak demektir. Kesinlikle kesinlikle aradığım bu. Yıldız Dağları'nın güney yamacı. Yıldız Dağları biliyorsunuz bizim Trakya'da Karadeniz kıyısında bulunan dağlarımız ama güney tarafı Ergene Havzası'na bakıyor. Yani karasallığa bakıyor. E o zaman yağış fazla olmayacak. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Peki o zaman devam, başka bir soru gelsin. Türkiye'de Ocak ayında en yüksek sıcaklıklar Akdeniz kıyısında ölçülür. Güzel. Bu durum faktörlerden hangileriyle açıklanır diyor. Şimdi bakıyorum. Hocam Akdeniz güneyde yer alan bir alan mı? Evet. E o zaman şu kesinlikle ve kesinlikle enlem etkili olacak. Niye? Güneş ışınlarını büyük açıyla alıyor. Evet, bunun etkisi var. Denizellik diyor. E denizellik tabii ki hocam ılımanlık sağlayacak. E, Güneydoğu da mesela aynı enlemde, tamam, ama Akdeniz'de denizellik olduğu için sıcaklık daha fazla olacak. Onu da aldım. Hakim iklim yapısı diyor. E Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülmüyor mu? Evet. E Akdeniz ikliminin özelliği zaten kışların ılık geçmesi değil mi? Evet. E o zaman o zaman bunların üçü de Ocak ayında en yüksek sıcaklıkların Akdeniz'de ölçülmesinde bir etken olarak karşımıza çıkmış sevgili arkadaşlarım. Peki, güzel. Devam edelim. Başka soru. Yukarıda verilen Türkiye'deki iklimlere ait özellikler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Yağışın en fazla gerçekleştiği dönem kış aylarında cephe yağışı. Hocam en fazla kışın yağış alıyormuş ve bunlar da cephe yağışıymış. Hemen baktığınızda size Akdeniz iklimini çağrıştırmış olmalı. Akdeniz iklimi. Yıllık orta, sıcaklık ortalamasına bakıldığında kış döneminde sıfır santigrat derece sıcaklıklar var ve yağışlar kar şeklinde düşüyormuş. E o zaman karasal iklimi sanki çağrıştırdı sevgili arkadaşlarım. Karasal iklim gibi. Konveksiyonel yağışlar ilkbahar sonları yaz başlarında, evet, yaz başlarında yağışlar artıyormuş. Kışlar çok soğuk geçiyormuş. Aa, sanki sert karasalı o taşı toprağı altın memleket olan Erzurum. İşte Kars o çevreyi sanki çağrıştırıyor gibi. Yağış rejimi düzenliymiş. Yağışların çoğu orografik yani yamaç yağışıymış. E o zaman sanki Karadeniz ikliminden bahsetti gibi değil mi sevgili arkadaşlarım? O zaman bakalım. Hocam sert karasala ait özellik var mıydı? Vardı. Step dediği e, karasal iklim özellik ah, var. Akdeniz iklimi diyor. Evet, en baştaki zaten Akdeniz iklimi. Karadeniz iklimini verdik. Hocam yüksek dağ iklimiyle ilgili bir şey verilmemiş burada. Yüksek dağlık alanlarda görülen tunduraya benzer iklim tipinden bahsedebilirsiniz. Burada öyle bir durum yok sevgili arkadaşlarım. Peki o zaman hadi devam edelim. Başka bir soru.
Der ki bize her mevsim yağışlı, bağıl nem oranı yüksek. Aa, sanki Karadeniz gibi ya hocam burası, değil mi? Her mevsiminde yağış varmış, bağıl nem oranı da yüksekmiş. Güzel. Genellikle geniş yapraklı ormanlar altında gelişim gösteren bir toprak. Hmm. O zaman şu da işime yarayabilir. Geniş yapraklı orman. Niye? Humus oranını artıracaktır. Toprak verimli olacaktır. Türkiye'de Karadeniz kıyılarında hakim olan bu toprakların kireç oranı düşük olup humusça zengindir diyor. Güzel. Bu kireç oranı niye düşer? Yıkanmadan dolayı düşer. Bu özelliklere sahip toprak türü hangisidir diyor. Podzolümsü topraklar daha çok iğne yapraklı orman örtüsü altında olur ama bize geniş yapraklı demiş, olmadı. Terra Rossa Akdeniz'in toprakları uygun değil. Kahverengi step toprakları yani karasal iklim toprakları bize uygun değil. Kahverengi orman toprakları geniş yapraklı, evet bize son derece uygun. Karadeniz kıyısı topraklarıdır bunlar. Aldım. Vertisoller intrazonal topraklar sınıfında değerlendirilen dönen toprak diye adlandırılan topraklardır ve ülkemizde Ergene Havzası'nda görülen topraklar. Bunlarda da böyle bir durum zaten söz konusu değil sevgili arkadaşlarım. Peki. O zaman sevgili arkadaşlar sizi çok fazla yormayalım. Bir sonraki videoda yine devam edelim soru çözümümüze. Bu video bu kadarlık olsun. Sonraki videoda görüşürüz.